Evet, gazete turumuzu tamamladık. Şimdi gelin Skype bağlantımızla devam edelim. Az önce de söylediğim gibi Yunus Emre Sel'le şimdi Skype bağlantımızı yapacağız ve Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Yunus Emre günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, iyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Şimdi hemen direkt olarak senin haberinle başlayalım istersen. E, milli arayı Abdullah Avcı nasıl geçirecek? Milli ara sonrası nasıl bir Trabzonspor göreceğiz? E, istersen buradan e, başlayıp detaylıca izleyicilerimize bir anlatalım.
Tabii ki öncelikle şunu söyleyelim. beş günlük iznin ardından dün akşam yaptığı antrenmanla Trabzonspor Sivasspor maçı hazırlıklarına başladı. Tabii çok sayıda milli oyuncusu var Trabzonspor. on bir oyuncu milli takıma gittiği için bu antrenmanlarda yer almayacak ama bunu bir fırsat olarak da görebiliriz aslında. Çünkü bireysel olarak performansı düşük olan oyunculara, belki bugüne kadar daha az forma şansı bulan oyunculara daha fazla vakit ayırma şansı yakalayacak teknik ekip. Bu da hem bu oyuncular için bir fırsat hem de teknik ekibin bu oyuncular hakkında muhtemelen devre arası vereceği karar için çok önemli bir değerlendirme şansı olacak. Öncelikle buradan başlamak gerekiyor ama haberin detaylarına gelecek olursak e, Abdullah Hoca'nın üzerinde durduğu, en fazla üzerinde durduğu konu e, çok fazla taktik analiz, çok fazla uygulama, çok fazla sonuç alma. Yani öncelikle bugüne kadar yapılan çalışmalarda, bugüne kadar oynanan maçlardaki analizlerini yapacak oyuncuların teknik direktör Abdullah Avcı ekibiyle birlikte. Sonra bunları uygulamaya, sahaya dökmeye çalışacak ve ardından da sonuç almaya çalışacak. Bunun üzerinde çok fazla duracak ama son maçın üzerinden gidecek olursak, yani Konyaspor maçındaki performansa dayalı bir e, değişime gidecek olursak, özellikle takım savunmasını güçlendirme, bireysel performansları artırma ve takımın hırsını daha da üst seviyeye çıkarma noktasında çalışmalar yapacağını söyleyebiliriz. Burada e, bireysel anlamda performansı düşük olan oyunculara yönelik bazı eleştirileri de vardı Abdullah Hoca'nın ve bu eleştirileri yaptığı isimlerle bu sürede çalışacak, konuşacak ve onları da tabii ki hırs olarak, performans olarak daha iyi bir seviyeye de e, çıkartmaya çalışacak. E, Abdullah Hoca geldikten sonra Trabzonspor oynadığı dört maçta on puan topladı. Puan olarak çok iyi bir noktada Trabzonspor. Ancak futbol olarak gelişmesi gereken noktalar var ve teknik ekip de bunun e, fazlasıyla farkında. Ee, özetlemek gerekirse Ezgi, ligin devre arasına kadar olan süreçte yedi maçlık bir serüven bekliyor Trabzonspor'u ve bu yedi maçlık serüvende Trabzonspor toplayabileceği maksimum puanı toplayarak belki zirveye yakın noktada, belki zirvede. Çünkü e, Abdullah Hoca göreve geldiğinde kendisinin yaptığı ilk açıklama şu şekildeydi. Öncelikle hedefimiz e, Trabzonspor'u Avrupa Kupalarına taşıyacak bir noktaya ulaştırmak ve Türkiye Kupası'nı almak demişti. Ama şu an gelinen noktada Trabzonspor'un dört maç kaybetmemesi, zirvede yer alan Fenerbahçe ve Galatasaray'ın puan kayıpları yaşaması Trabzonspor'un hedeflerinde bir değişme ve esnemeye de sebebiyet verdi. O yüzden ligin devre arasına kadar olan süreç bence e, Trabzonspor'un bu ikinci yarı için hedeflerinin ne olacağını çok net bir şekilde belirleyecek. Belki de ikinci yarı için çok daha farklı şeyler de konuşuyor olabiliriz.
Şimdi hedefler değişecekse tabii ki transferden de bahsedeceğiz Yunus Emre ki hemen hemen bütün takımlarla ilgili yavaş yavaş devre arasında nasıl takviyeler yapılabileceği, gündemde hangi mevkilerin veya hangi oyuncuların olabileceğine dair haberler görmeye başladık. Acaba Abdullah Avcı'nın isteği nasıl olacak? E, ne kadar e, para harcanacak transfere? Zira bir noktada artık e, ekonomiyi de düzeltme hedefinin olduğunu biliyoruz Trabzonspor'un. Abdullah Avcı kaç takviye isteyecek sana göre? E, hangi bölgelere isteyecek veya şimdiden görüşülen, kulağına gelen isimler var mı?
Çok doğru bir tespit Ezgi. Çünkü hedef değişecekse kadro da değişecektir. Kadro da güçlenecektir ki bunu zaten Abdullah Hoca net bir şekilde ifade etti. Oyuncu ve oyun ve oyuncu kalitemizi güçlendirmemiz gerekiyor. Topa sakin e, topta e, topa hakim olan ve hızlı oyun oynayabilen oyuncuları tercih edeceğiz diyor. Trabzonspor'un transfer planının biraz daha bu doğrultuda şekilleneceğini aşağı yukarı söyleyebiliriz. Ama şu an için Trabzonspor'un yabancı kontenjanı tamamen dolu ve oyuncu kadrosunda da açıkçası bir şişkinlik var. Özellikle bazı bölgelerde bir şişkinlik sonu, e, söz konusu. Dolayısıyla devre arası eğer bir transfer yapılacaksa Trabzonspor öncelikle mevcut kadrodan birkaç isimli yollarını ayırması gerekiyor. Bu önce öncelikli bir plan olacak. Yani bir taraftan göndermeye çalışan bir Trabzonspor olacak, bir taraftan da e, transfer yaparak kadrosunu güçlendirmeye çalışan bir e, Trabzonspor olacak. Şu ana kadar az forma şansı bulan veya hiç forma şansı bulmayan isimlerin devre arası ayrılma ihtimali tabii ki daha yüksek gözüküyor. Ama bu isimlere ilk olarak, ek olarak e, Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın bizzat kendisi açıklamıştı. Bakasetas'a sözleşme uzatma teklifi yaptık ancak kendisi kabul etmedi diye. Dolayısıyla eğer Bakasetas için bir teklif gelirse devre arasında değerlendirme durumu söz konusu olabilir. Yine farklı isimlere teklif gelirse değerlendirme durumu ortaya çıkabilir. Yani bir yandan göndermek için düşünülürken bir yandan teklif gelirse bunlar değerlendirme durumu olabilir. Ama illa transfer yapalım diye bir düşüncesi olmayacak Trabzonspor. Eğer uygun şartta uygun oyuncu bulunabilirse devre arasında alınacak. Hatta sezon sonuna bırakılmadan belki daha fazla transfer yapılabilir. Burada öncelik ama şu mevkilerde: orta saha ve stoper.
Yani orta sahada e, özellikle Marek Hamšík tarzında oyunu yönlendirebilecek, takıma e, ağabeylik yapacak, sorumluluk alabilecek, oyun aklı olan bir ismi e, düşünüyor Trabzonspor. Bu tarz bir isme e, yönelmek istiyor ve burada birkaç isim ön plana çıkıyor belki. E, Rakitic, Thiago Alcantara gibi isimler Trabzonspor için hala telaffuz edilebilen oyuncular ama yine bu bölge için bu tarzda üst seviyede diyebileceğimiz oyuncular düşünülüyor. Savunma bölgesi içinde, stoper bölgesi içinde yine Abdullah Hoca'nın düşüncesi biraz daha arkadan oyun kurabilen, e, savunmadan topla çıkabilen ve yine ayağına hakim olan bir isim, hatta belki birkaç isim olabilir. Yani stoper için bir değil iki takviye de yapabilir Trabzonspor. Ama burada henüz isimler aşağı yukarı netleşmiş değil. Çünkü şöyle özetleyeyim Ezgi, scout ekibiyle bir durum değerlendirme toplantısı yaptı Abdullah Hoca. Kendi taleplerini iletti. Onların elindeki oyuncuların artık hazırlanmasını ve kendisine sunulmasını istedi. Belki bir, bir hafta içerisinde, belki bir on gün içerisinde burada da artık yavaş yavaş isimler somutlanmaya, somutlaşmaya başlayacaktır. Ama e, Sayın Başkan zaten bizzat kendisi de ifade etmişti. Biz aslında Bjelica döneminde de görüştüğümüz oyuncular vardı. Bu oyuncular da Abdullah Hoca'ya sunulacak. Onun e, bu oyuncularla ilgili verecek karar da Trabzonspor'un transfer planını netleştirecek gibi gözüküyor.
İstersen Orsic'in durumuyla ilgili de bir bilgi verelim izleyicilerimize Yunus Emre. Çünkü e, belki de hazır halde dönerse yeni transfer etkisi yaratacak. Gerçi yeni transfer izleyemedi e, tra- e, Trabzonspor taraftarları.
<laughs>
E, biraz gecikmeli bir şekilde yeni transferi olarak e, Trabzonspor'un kadroya katılacak. E, bu sezon özelinde Orsic'ten beklenti nedir? Şu anda ne durumda olduğu ile ilgili nasıl bir bilgi var sende?
yirmi üç Temmuz tarihinde yapılan antrenmanda çapraz bağları kopmuştu Mislav Orsic için ve gerçekten çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. Trabzonspor'la henüz hiçbir resmi maça çıkmadan e, sezon o dönem yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonu kapattığı konuşuluyordu. Ama e, çok başarılı bir ameliyat geçirdi ve bu ameliyat sonucunda altı ay arasında, altı ay dört ile altı ay arasında sahalara dönme ihtimali ortaya çıkmıştı. Normalde e, bu tarz sakatlıklarda geri dönüş süresi önceki yıllarda sekiz ayı bulabiliyordu. Şu an Mislav Orsic hafif tempolu antrenmanlarına devam ediyor ve Kasım ayının sonunda, yani yirmi altı Kasım tarihinde Trabzon'a gelecek. Mislav Orsic burada teknik ekiple bir tanışacak ve ardından Trabzon'da geniş kapsamlı bir sağlık taramasından da geçecek. Yaklaşık bir hafta on gün süreyle Trabzon'da kalacak. Burada hem kendisiyle ilgili analizler yapılacak, sağlık taramasının sonuçları yapılacak, beklenecek ve ardından tekrar oyuncu bireysel çalışmalarına devam etmek için Trabzon'dan ayrılacak. Ta ki ikinci etap kamp çalışmaları başlayana kadar. Belki devre arası çok uzun bir süre değil ama bu sürede Trabzon'a katılacak ve gelecek ve burada çalışmalarına başlayacak. Ama az önce söylediğim konu Orsic için de geçerli. Trabzonspor Mislav Orsic'in lisansını aktif etmemişti. Eğer devre arasında bu oyuncuyu kullanmak istiyorsa Trabzonspor, ki şu an düşünce bu, ama Trabzon'a geldikten sonra yapılacak olan çalışmalar tabii analizler, sağlık taramaları burada en belirleyici unsur olacak. E, mevcut kadrodan bir veya birkaç oyuncuyla yolların ayrılması gerekecek. Ama Orsic çok önemli bir oyuncu. Trabzonspor'un belki de bu sezon yaptığı transferler içerisinde en ciddi beklentiler içerisinde olunan isim ve aynı zamanda en ciddi yatırım yapılan isimlerden de bir tanesi. O yüzden onun Trabzon'a yaklaşık üç buçuk ay sonra gelecek olması bile önemli. Ama tabii ki buradaki sağlık taramalarından gelecek sonuç onun Trabzonspor kariyeri, kariyeri için ne aşamada olduğunu da gösterecek açıkçası.
Peki Yunus Emre Sel, çok teşekkürler verdiğin bilgiler ve yorumların için. Güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler.